Mehmet Tezkan, 20 Haziran 2024, HalkTV.com.tr. MHP sayesinde Türkiye'de Türkler azınlık olacak. Bayram bitti, İsterseniz biraz siyaset konuşalım. Notlarıma baktım, Erdoğan, İspanya-İtalya dönüşünde Cumhur İttifakı altılı masa değildir. Altılı masanın içinde yer alanlar bildiklerini okusunlar demiş. Sormadan edemeyeceğim. Cumhur İttifakı kaçlı masa? Hadi gelin sayalım. AKP 1, MHP 2, YRP 3, Hüdapar Hizbullah 4, BBP 5, DSP 6. Cumhurcular da altılı masa kurdu. Onlarda da her kafadan bir ses çıkıyor. Oğul Erbakan'ın partisi AKP ile yerel seçimde papaz oldu. Hizbullahçılar başka telden çalıyor, MHP başka telden. Hizbullah Partisi Cumhur İttifakı'nda ama Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı. Nasıl oluyor? DSP güya sol parti ama sola karşı. Nasıl oluyor? MHP milliyetçi ama Türkiye'nin Arap menşeli Taliban rejimine çevrilme girişimlerine sesini çıkarmıyor. Nasıl oluyor? Gaziantep'te 41 STK 20 yıl sonra Antep nüfusunun yarısı Suriyeli olacak diye uyardı. Hesap kitap ortada. 30 yıl sonra bırakın Antep'i, Türkiye'de Türkler azınlık olacak. MHP sayesinde. 5-6 yıldır enflasyonla mücadele ettiğimiz, hayat pahalılığıyla boğuştuğumuz için bu sorunları konuşamıyoruz, tartışamıyoruz. Enflasyon demişken Erdoğan'ın bir sözü daha dikkatimi çekti. Son bir yıldır uyguladığımız ekonomi politikamız, hedeflerimiz ve öngörülerimiz doğrultusunda olumlu mecrada ilerliyor demiş. NAS'tan vaz mı geçti? Artık onu bağlamıyor mu? Veya artık faiz sebep enflasyon sonuç değil mi? Son bir yıldır izlenen ekonomi politikası doğruysa 2018 yılından beri niye tam tersi uygulandı? Niye insanlar fakirleştirildi? Niye açlığa mahkum edildi? Türkiye neden deneme tahtası yapıldı? Neden faiz sebeptir diyenler hala sarayda yüksek maaş alarak oturuyor? Erdoğan neden yanlış uygulamaları için özür dilemiyor? Neden, neden, neden? Uçakçı gazeteciler sormuyor, soramıyor. Onlar adına ben sorayım dedim. Aklıma geldi de soranların, eleştirenlerin gözünü korkutmak için fondaş diyorlardı. Avrupa fonlarından parayı kendilerinin götürdüğü ortaya çıktı. En büyük fondaş SETA, AKP'nin düşünce kuruluşu. Avrupa fonları ile beslenmiş. Hortumu bağlamış, paracıklar akmış. Etki ajanlığı yasası çıkarsa AB'den para alarak onların isteği doğrultusunda rapor hazırladıkları gerekçesiyle kapılarına kilit vurulur mu? Zannetmiyorum. Bizim aldığımız para helal para derler, sıyırırlar. Sarayın himayesinde olduğu için şimdilik kimse el süremez.
AB fonlarından gelen parayla maaşını alan SETA direktörü ödüllendirilerek Dışişleri Bakan Yardımcısı yapıldı. Daha ne olsun? Ödüllendirme deyince Futbol Federasyonu ödül olarak 197 kişiyi Almanya'ya götürmüş. Bunlardan 76 kişinin parasını sponsorlar vermiş. Sponsorlar gönüllerinden geçtiği için davet etse anlarım, sakınca yok. Türkiye Futbol Federasyonu onlarla yaptığı sözleşmeye koymuş. Her firmaya şu kadar kişiyi götüreceksin diye kontenjan ayırmış. Federasyon bu durumu eleştirenleri milli takımımızın enerjisini ve mücadelesini gölgelemek amaçlı dezenformasyon yapmakla suçladı. Ne alakası varsa. Asın milli ve manevi halatına olsun bitsin. Türkiye artık böyle bir ülke oldu. Federasyonu eleştiren bile Türkiye düşmanı, hain. Pes artık demeyin, daha beteri var. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu, Rönesans adlı firmanın özel uçağıyla Almanya'ya gitmişti ya, eleştirilince sözleşmeden doğan hakkım demişti. Meğer bakan ihale verdiği firmaya kendisine uçak tahsis edilmesi için anlaşmaya madde koydurmuş. İhale şartlarından biri bakana uçak tahsisi. Pes mi? Durun, daha kim bilir neler göreceğiz. Mehmet Tezkan.